Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda özellikle hesap alım satımı esnasında bazen ihtiyaç duyduğumuz değişim bilgileri e, nedir, nasıl bulunur, ne işe yarar, bunları size arkadaşlar üç başlıkta anlatacağım inşallah. Değişim bilgileri nedir arkadaşlar? Ekranda gördüğünüz şeylerdir. Şimdi insanlar değişim bilgileriyle mail bilgilerini karıştırıyorlar. Mail bilgisiyle ilgili değil arkadaşlar. Değişim bilgisi için beş tane şey isteniyor sizden. Bunları kabam istiyor arkadaşlar. Nedir? Hesabınızın oyun içi ismi. İsminiz ne? Magi T V. Çak. Bu bir. Ondan sonra oyundaki ilk iki gerçek parayla satın almanız nedir? Bunlardan hepsi kabamın yazdıkları sorular. Direkt onları kopyaladım hepsini Türkçe'ye çevirip. Bu nedir? Oyun başladığından beri eğer alışveriş yaptıysanız, hani sağ üst köşede şuralardan alıyoruz ya arkadaşlar. Şunları alıyorsunuz ya. Şuraları. Şimdi arka planda geçiriyorum ama yazıyı kaldırmıyorum. Siz anladınız mı paralı kısımları? Bu Odin, Modin, Vasa falan filan neyse işte veya tekliflerden aldığınız bir şey varsa arkadaşlar bunlardan ilk ikisini ilk ikisini ee, ne zaman aldınız ve kaç paralık alışverişler yaptınız? Bunları istiyor sizden arkadaşlar. Ee, ama hiç parayla alışveriş yapmadıysanız buna cevap vermenize gerek yok. Hani parayla para alışverişi yapmadım dersiniz. Olur biter. Üçüncü de ki hesabınıza hiçbir kabam kimliği eklediniz mi? Ve hesabınıza bağlı olan e, orijinal e-posta adresi neydi? Bu ne demek? Hesabınızda kullandığınız mail. İşte magitv at gmail nokta com. Hani kabama giriyorsunuz ya. magitv at gmail nokta com, şifre de bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Anlatabildim mi? Bu arkadaşlar. Ama şifrenizi vermenize gerek yok. Sadece mailinizi vermeniz yeter. Sadece olayın ne olduğunu anlayın diye söylüyorum. Dördüncüsü, hesabınızı oluşturduğunuzda hangi ülkedeydiniz, şehirdeydiniz, eyaletteydiniz veya işte neredeyse kasabadaysanız. İşte hesabı oluştururken neredeydim? Erzincan. Bu kadar arkadaşlar. Sadece bu kadar. Erzincan. Hesabınızın oluşturulma tarihi nedir? Hesabınızı ilk ne zaman oluşturdunuz? Bunu arkadaşlar yıl gün ay olarak istiyor. İşte ne zaman oluşturdum? on dört Şubat Sevgililer Günü, işte on dört Şubat e, iki bin yirmi mesela. on dört Şubat iki bin yirmide oluşturmuşsunuz. Değişim bilgileri sadece bunlar arkadaşlar. Bu beş tanesidir değişim bilgileri. E, ulaşması zor olabilir bu bilgilere ama e, peki nasıl ulaşabilirsiniz onu söyleyeyim. Oyun içi hesabınızdan oyundaki nickinize bakarak görürsünüz. Oyundaki ilk iki gerçek para alım satımı arkadaşlar işte e, Google Play hesabınızdan veyahut da iTunes'ten veyahut da işte atıyorum nereden aldıysanız oradan görebilirsiniz. Buna ulaşmanız biraz zor olabilir arkadaşlar ama bu şart. Onu baştan söyleyeyim. Buradaki maddelerden beş maddenin herhangi biri olmazsa değişim bilgisi olmaz arkadaşlar. İşiniz batar, haberiniz olsun. Hesabınızla ilgili olan mail, maili zaten biliyorsunuz. İşte hesabınız oluşurken hangi şehirdeydiniz? İşte atıyorum Erzincan'daydım, Antalya'daydım, Sivas'taydım, İstanbul'daydım, neredeysen artık şehir. Hesabınızın oluşturulma tarihi. Bu da arkadaşlar yine e, külfetli bir bilgi. İnsanlar genelde ilk iki gerçek parayla alım satım tarihlerini ve ücretlerini ve hesabın oluşturulma tarihlerini, yani iki numara ve beş numarada zorlanıyor. Hesabınızın oluşturulma tarihine nereden bakabilirsiniz arkadaşlar? Hesabınızı oluşturduğunuz anda maile bağladıysanız Mailinizden Kabam'dan bir mail gelmiştir. İşte oyuna hoş geldin falan filan tarzında. Onunla arkadaşlar bilebilirsiniz veya yine Google Play hesabınızdan ya da iTunes hesabınızdan, iTunes'tan olmayabilir gerçi, Google Play hesabından bakabilirsiniz arkadaşlar. Değişim bilgileri ne işe yarıyor? Hesap alım satımı esnasında karşınızdaki güvenilir değilse, dolandırıcı mı değil mi bilmiyorsunuz değil mi? Mesela para vereceksin, hesabı alacaksın. Eğer karşındakini tanımıyorsan kendini sağlam almak için bu değişim bilgilerini alıyorsun. Kabama mail atıyorsun. Diyorsun ki kardeşim benim hesabımın bilgileri bunlar. Ben mailimi magitv at gmail nokta com'dan işte zagitv at gmail nokta com'a taşımak istiyorum yazıyorsunuz. Bu bilgileri gönderdikten sonra ondan sonra diyorsun ki işte diğer bütün hesaplardan çıkış istiyorum. Başka bütün cihazlardan ne hangi telefon varsa çıksın. Çünkü iPhone'larda arkadaşlar öyle bir şey var. Mesela ben hesabımı sattım, sana verdim. Ama sen çıkış yaptırmadın. Ee, veyahut da <clears throat> karşındaki art niyetli tekrardan girip o da oynayabilir. Burada asıl mevzu değişim bilgisi açın arkadaşlar. Karşınızdaki güvenilir mi değil mi? Güveniyorsanız değişim bilgisi istemenize gerek yok. Mesela ben sürekli hesap alım satıyorum. Benden değişim bilgisi kimse istemiyor. Yani ki çoğunda da olmuyor. Çünkü benim de hesapları aldığım kişiler çok güvendiğim kişiler. Mesela atıyorum benden hesap alıyorsan bana değişim bilgisi sormana gerek yok. Varsa ben sana söylerim zaten. Benden alıyorsan gerek yok. Şimdi mesela hesabı benden aldın. Aradan zaman geçti ve başkasına sen satacaksın. Şimdi sen benim kadar güvenilir değilsin. Ama dersen ki ben Magi T V'den hesabı satın aldım. Ee, karşındaki diyecek ki o zaman kardeşim Magi'den aldıysan tamam adam güvenilir ama e bana bunu bir ispatla diyecek hacı. Değil mi? Bu arada mikrofon biraz uzakta kalmış. Ses kısık çıkmış olabilir. Artık hakkınızı helal edin. Neyse öyle bir şeyde ben onay verdiğimi söylerim arkadaşlar. Bir WhatsApp grubu açarız. Beni de alırsınız oraya. Sesli yazarım, anlatırım zaten. Derim ki evet işte Furkan benden aldı hesabı. Yine kefili benim, sıkıntı yok derim hacılar. Yani güvenmediğiniz, genelde güvenmediğimiz kişilerden alırız değişim bilgilerini. Güvendiğim kişilerden değişim bilgileri falan almıyorum. E ama yine sorarım. Yine sorarım. Bu sadece bir önlemdir. Bilginiz olsun hacılar. Benim değişim bilgisiyle ilgili bildiğim şeyler bunlar. Sürekli kabamla yazışıyorum. Sürekli değişim bilgileriyle ilgili mailler falan filan değiştiriyorum ve edindiğim tecrübe budur hacılar. Eğer ekstra bir bilgi bilen varsa yorumlara yazsın. Diğer arkadaşlar da faydalansın. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız like atarsınız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.